Girip yerleştin sen gönüle cana, söylersin daima hikmetle mana. Söylersin daima hikmetle mana. Sonsuz şükür olsun sultanım sana. İhsanın ikramın vallah çok bana. İhsanın ikramın vallah çok bana. Sevdim seni oldun benim cennetim. Bitmez tükenmez hiç senin rahmetin. Gece gündüz gelir bana himmetin. İhsanın ikramın vallah çok bana. İhsanın ikramın vallah çok bana. Muhabbetin bana abu hayattır. Sesini duyanlar daim rahattır. Cemaline bakmak büyük sevaptır. İhsanın ikramın vallah çok bana. İhsanın ikramın vallah çok bana. Bu alemde ben nurunla dolunca, yalnız seni sevdim ömür boyunca. Şad olurum hep sesini duyunca. İhsanın ikramın vallah çok bana. İhsanın ikramın vallah çok bana.
Bu kul daim senin aşkınla yürür. Ne tarafa dönse vecihini görür. Her nefeste olsun sana bin şükür. İhsanın ikramın vallah çok bana. İhsanın ikramın vallah çok bana. Mahremine aldın, açtın kapını, hayran eyledin sen benim aklımı. Gece gündüz bol verirsin rızkımı. İhsanın ikramın vallah çok bana. İhsanın ikramın vallah çok bana. Erdinç'in yakını, canı cananı, gösterdin bana sen sıfat zatını. Gösterdin bana sen sıfat zatını. Senden alır gece gündüz ilhamı. İhsanın ikramın vallah çok bana. İhsanın ikramın vallah çok bana. Sen vallahi canu cananımızsın. Sen vallahi canu cananımızsın. Erdinç'in yakını, canı cananı, gösterdin bana sen sıfat zatını. Gösterdin bana sen sıfat zatını. Senden alır gece gündüz ilhamı. İhsanın ikramın vallah çok bana. İhsanın ikramın vallah çok bana. Sen vallahi canu cananımızsın. Sen vallahi canu cananımızsın.